Milli Savunma Milli Savunma Bakanı'na seslenerek söylüyorum. Ben bugüne kadar söylediğim her sözün arkasında durdum. Hiçbir konuda yanlış beyanda bulunmadım. Hiç. Söylediğim her şeyi, her şeyi ispatladım. Belgeyle ispatladım. Burada Ethem Sancak denilen nitelikli dolandırıcının Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sekiz yüz on milyon dolar dolandırdığını ispat ettim. Üstelik de kendi anlatımlarıyla, kendi verdiği rakamlarla bütün bunları burada anlattım. Siz bana tamamen belgelere dayanan, tamamen belgelere dayanan iki yüz otuz bir bin üç yüz on kalem üretilen malın altmış beş milyon altı yüz kırk elimde. Bu maliyetin üstüne yüzde on iki buçuk koyabilir. Ama koyduğu rakam şudur. iki yüz yetmiş dört milyon dokuz yüz seksen bir liradır. Bu öyle geçiştirilemez. Bu tamamen, tamamen o kişilere Türk Silahlı Kuvvetleri aracılığıyla tank palet fabrikasında yaptıkları işten dolayı para aktarmadır ve menfaat sağlamadır. Eğer bana, o zaman birbirimizi kırmamız gerekir. Eğer bana siz yalan söylüyorsunuz derseniz ben bunun belgesiyle ispatını söylerim. Ama ben size bunu söylemek istemem. Gidin daha önceden, bundan bir yıl önce fırtına obüsleriyle ilgili sordum. Dedim ki size, bunlarla ilgili ihale yapıldı mı? Bunlarla ilgili ihale hangi koşullarda yapıldı? Ne zaman yapıldı? Bana
Buyurun.
Aradan, aradan bir yıl geçti Sayın Bakan. Aradan bir yıl geçti. Davet almadım. Bunu hatırlattım da çeşitli vesilelerle. Şimdi de aynı şeyi söylüyorsunuz. Ama ben sizin bu suskunluğunuzdan şunu anlıyorum. Ethem Sancak hırsızdır. Ethem Sancak hırsızdır. Hırsızdır ve bunu A K P iktidarı korumaktadır. Başta da Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bu eskiden tiyat şeyde e, tren, trenlerde işportacılar vardı. Tükenmez kalem falan satarlardı. Bu elimdeki kalem falan diye. Yani vapurlarda falan da vardı bunlar. Ama o tükenmez kalem bir gün sonra tükenirdi. Sizin konuşmanız o tükenmez kalem kadar değerli. Söylediğiniz hiçbir sözün karşılığı yok. İçinizde İstanbul'da genel sekreter yardımcılığı yapmışsınız. Orada Ben hiçbir tanesini görmüyorum. Hiç. Ama ben size söylüyorum. İstanbul'daki kazandığımız belediye başkanlığı içinize oturmuş. O yüzden, o yüzden hazmedemiyorsunuz. Hazmedemiyorsunuz. C H P yönetiminde, Cumhur-, Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminde raylı sistemler için bir nokta dört milyar avro finansman sağlandı. Ve aynı anda on metro inşası başladı. İstanbul'da şu anda, şu anda yer altında on bin işçi metro yapımı için çalışıyor. Sen bana koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyorsun. Bunları da engellemeye çalışıyorsun. C H P yönetiminde yirmi dokuz nokta dokuz kilometre uzunluğunda raylı sistem hattı kullanıma açıldı. Bu yıl sonunda on dört nokta üç kilometre uzunluğunda Dudullu Bostancı metro hattı açıldı. Köy metro hattı iki kilometre uzunluğunda Fulya Yıldız istasyonları da açılacak. Şimdi sana gelelim. Yeni İstanbul Hava Havalimanı metrosu inşasına ne oldu? Eski Bakan Cahit Turan dedi ki İstanbul başlıyormuş. Ya neredesin, ne zaman? İstanbul Havalimanı metrosu iki bin yirmi yılı başında tamamlanacak dedi. Ne oldu? Yalan. Hayat hattın Gayrettepe, Kağıthane hattı iki bin yirmi bir Mayıs'ta bitecek dedi. Bitti mi? Hayır, yalan. on ay erteledik. iki bin yirmi iki Ekim'de açacağız dediniz. Açtınız mı? Açmadınız. Yalan. Bakırköy Bahçeli Evler Kirazlı hattı. Bakan Bey, bakın, bakın Hürriyet Gazetesi'nden söylüyorum. Bakırköy Bahçeli Evler Kirazlı metro hattı iki bin yirmide devreye girdi mi devreye? Hayır, yalan. Hiçte yüzün kızarmıyor.
Oğlum ben söyleyeyim de onu açayım ben.
Maşallah.
Söylüyorum, uyaralım ben ya. Vereceğim, vereceğim. Buyur. Buyur. Son dakika şey.
Açtığınız tek bir hat var, Sabiha Gökçen hattı. O da iki yıl rötarlı. Bunun da parasını her ay iki yüz milyon lira olarak İstanbul Büyükşehir'den kesiyorsunuz. Tamam mı? Şimdi Tarım Bakanı ile ilgili çok söyleyeceğim var ama ben sana bir şey söyleyeyim sevgili bakan. Sen tarihe yangın söndürmeden önce Cumhurbaşkanı'ndan talimat alıp yangın söndüren bir bakan olarak tarihe geçtin. Ha mı? Onun için sana söyleyecek hiçbir sözüm yok.
Şey, kim? E, Akbaşoğlu. Buyurun Sayın Akbaşoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben de hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Çok değerli bakanlarımızın sunumlarını dinledik. Başta değerli Ulaştırma Bakanımız, Tarım Orman Bakanımız ve Milli Savunma Bakanımız olmak üzere bütün bakanlıklardaki bakan yardımcılarımıza, bürokratlarımıza, orada milletimize hizmette gece gündüz yılmadan, yorulmadan çalışan bütün personele buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Hakikaten ilave söyleyecek bir söz bulamıyorum. Zira yapılan yatırımları, hizmet ve eserleri seksen yıllık Cumhuriyet dönemimizde yapılan eserlerin fevkinde beş misli, on misli, yirmi misli hakikaten şu son yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimize hizmetine sunulan eser ve hizmetleri
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
kendilerine ayrılan vakitte anlatmaya çalıştılar. Allah razı olsun emekleriniz için. Teşekkür ediyoruz. Milletimiz adına teşekkür ediyoruz. Milletvekillerimiz adına teşekkür ediyoruz. AK Parti grubu adına teşekkür ediyoruz. Ve sözün özü, fazla söze hacet yok. Bütün sorulara, bütün eleştirilere Sayın Bakanlarımız hem kürsüde hem de soru cevapta cevap verdiler. AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak Allah'ın izniyle üçüncü bin yılın yüz yılını Türkiye yüzyılı yapacağız Allah'ın izniyle. Durmadan, yorulmadan hep beraber bu hizmet ve eserlere çok daha fazlasını, çok daha büyüklerini inşallah ilave edeceğiz. Ben son olarak, son olarak hep beraber diyorum ki Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Alevisiyle
Buyurun toparlayın.
hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde gelin canlar bir olalım, iri olalım, diri olalım, kardeş olalım, hep birlikte Türkiye olalım diyorum. Ve, ve Yahya Kemal'in ordumuza yazdığı o muhteşem şiirle bugünü bitirmek istiyorum. Sayın Başkanım, müsaadenizle.
Buyurun.
Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi.
Allahu Ekber.
Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın. Galibet, çünkü bu son ordusudur İslam'ın.